Pandemi süreci herkesin hayatını zorlaştırdı. Sadece maske takmak, evde kalmak değil, pek çok insan işsizlikle ve ekonomik güçlüklerle yüzleşmek zorunda kaldı. Bu kişilerden biri de satın aldığı laptop için ürün değerlendirmesi yazan gençti. Annesi işten çıkarıldığı için satın aldığı oyun bilgisayarını 11. günde iade etmek zorunda kalan gencin yazdığı iç acıtan şeylerin ardından ilginç bir süreç yaşandı. Kim olduğu bilinmeyen genç satın aldığı bilgisayar hakkında ürün değerlendirmesi yazmıştı. Bilgisayarını çok sevdiğini ve hayatında sahip olduğu en teknolojik alet olduğunu yazan genç, kardeşinin ona Fatmagül adını taktığını, bir tuşu oynasa da o tuşu çok kullanmamaya çalıştıklarını anlattı. Yorumunu "çok güzel bilgisayar" diye bitirdi. Ancak sonrasında işler değişmişti. Genç yorumunu güncellemek için siteye girdi ve önceki yazdıklarına yeni eklemeler yaptı. Bilgisayarı komilik yaparak 2,5 yılda kazandığı parayla aldığını ancak annesinin pandemi yüzünden işsiz kalmasının ardından iade etmek zorunda olduğunu yazdı. Bu elbette ürüne ilişkin bir yorum değildi. Ancak genç utandığı için başka kimseye bu duygularını açamadığını, sitede adı görülmediği için ne kadar üzgün olduğunu paylaşmak istediğini anlattı. Kendisi için yeni girdiği arkadaş ortamlarından kopmanın üzücü olduğunu ama daha önemlisi daha önce kardeşiyle sınava girmek için bilgisayarını kullandıkları komşularına da laptop aldık dedikleri için yaşadığı sıkıntıyı paylaştı. Çok kişinin dikkatini çekmeyen bu yorumu bir Twitter kullanıcısı hesabına taşıdı. Mesajın sosyal medyada yayılmasının ardındansa pek çok kişi gence ulaşmaya çalıştı. Bazı kullanıcılar gence aynı bilgisayarı satın alıp göndermek istedi. Ardından gencin bilgisayarı satın aldığı firmadan bir açıklama geldi. Firmanın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada müşteri kayıtlarından ürünü iptal edilen gence ulaşmaya çalışıldığı belirtildi. Hiç merak etmeyin, arkadaşımızı Fatmagül'üne kavuşturmayı biz de çok istiyoruz. Müşteri kayıtlarımızdan kendisine ulaşarak canavarını ileteceğiz denildi. 2 gün sonra da Fatmagül sahibine geri döndü mesajı paylaşıldı. Bazıları bunun bir tanıtım çalışması olabileceğini söylese de kullanıcıların büyük bir bölümü ortaya çıkan sonuçtan mutluydu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.